Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu bölümde duvar dekoru yapacağım. Malzemelerden bahsedeyim. Ahşap yuvarlak bir kasnağım var. Küçüklü büyüklü boyutlarda bulabilirsiniz. Bunu küçükten büyüğe set halinde alabilirsiniz. Bez kol çantalarını bilirsiniz. Kumaş tipim ondan. Ham krem rengi bir kumaş. Boya olarak akrilik boya kullanacağım. Boyamak için sentetik fırçalarım var. Kenar kontürünü kumaş boyası ile geçeceğim. Dilerseniz kumaş boyası da kullanabilirsiniz. Ben kumaşımı yıkamayacağım için, sadece duvarda dekor olarak duracağı için akrilik boya kullanıyorum. Kopyasını aldığım taslağım var. Taslağımın kopyasını çıkarmak için karbon kağıdım var. Dilerseniz kendiniz özgün çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Ve kasnağa kumaşımı yapıştırmak için sıcak silikondan yardım alacağım. Sizler farklı yapıştırıcılar da kullanabilirsiniz. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. İlk olarak kumaşıma taslağımı çizeceğim. Karbon kağıdını koyuyorum. Üzerine kopyasını çıkaracağım kağıdı koyuyorum. Bir bant yardımı ile yapıştırıyorum ki kaymasın. Altına bir şey koyarsanız daha rahat çalışırsınız. İlk önce taslağımı çizeceğim. Ardından boyama aşamasına başlayacağım.
Kontürleme işlemine başlıyorum. Evet, boyama işlemlerimizi tamamladık. Şimdi kasnağımıza yapıştıracağız. Kasnağımızı şöyle alalım. Konumumuzu belirliyoruz. Evet, bu şekilde iyi. Yapıştırma işlemlerine başlıyorum. Kumaşımızı çektire çektire yapıştırıyoruz. Gergin olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi kumaş tablomuz artık hazır durumda. Sizler de hızlı bir şekilde bir saat içerisinde duvar dekorlarınızı yapabilirsiniz. Umarım sizler için verimli ve keyifli bir video olmuştur. Kumaş dekorumuzu duvara asalım ve kapanışımızı yapalım. Gördüğünüz gibi duvarda bir bütünlük oluşturmaya çalışıyorum. Diğer çalışmaların da daha önce videosunu paylaşmıştım. İzlemeyen arkadaşlar için videoların linklerini açıklama kısmına bırakıyorum.
Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.